Merhabalar, Türkiye'nin Eğitim Ekranı Birikim T V online dersine hoş geldiniz. Dersimiz felsefe, konumuz on beş on yedinci yüzyıl felsefesi. Bir diğer ismiyle aslında Rönesans felsefesi arkadaşlar. Ee, şimdi Orta Çağ'ı bitirdik. Orta Çağ'dan sonra aslında Orta Çağ'ın sonlarından itibaren başlayan bir Rönesans e, mevzusu var. Biraz bundan bahsedeceğiz. Ee, Rönesans geçiş felsefesi olarak biz bunu değerlendireceğiz arkadaşlar. Neye geçiş? Modern felsefeye geçiş. on sekiz on dokuza doğru modern felsefeye geçiş felsefesi diyeceğiz. Burada dinin etkisini e, azaldığını aslında, etkisinin azaldığını göreceğiz arkadaşlar. Çoğunlukla bunun üzerinde duracağız. Bir ön e, özet söyleyeyim arkadaşlar kısaca. Bakalım şimdi bu dönemde neler olmuş. E, ortaya çıkışında on ikinci yüzyıl çeviri faaliyetlerinin etkisi var arkadaşlar bu döneme. Çünkü e, İslam felsefesinde çevirilerin öneminden bahsettik. Burada da e, yine çeviriler önemli arkadaşlar. Şöyle söylüyor, on beş on yedinci yüzyıl felsefesi Batı'nın İslam toplumları üzerinde antik Yunan düşüncesine tekrardan ulaşmasıyla başlamış bir düşünce yapısıdır diyor ee, arkadaşlar. Ee, İslam toplumları üzerinden diyor aynı zamanda. Yani e, köprü görevi dedik ya e, şey için, Rönesans felsefesi için. Hem antik Yunan'dan beslenecekler hem de İslam felsefesinden etkilenecekler arkadaşlar. Özellikle on ikinci yüzyıl itibariyle Avrupa'da açılan çeviri merkezlerinin, merkezlerinin gerek İslam ilimlerinin e, öğrenilmesinde gerekse de sansürlenmiş Yunan metinlerine ulaşılmasında büyük etkiler olmuştur diyor arkadaşlar. Yani o dönemlerde, e, Orta Çağ Hristiyan felsefesinden bahsediyorum. O dönemlerde e, depoya atılan Antik Yunan orijinal metinleri e, gözüne, gün yüzüne çıkarılmaya başlanacak ve sansürlenen diyor bazı e, bölümleri alınmayan ya da kesilen bazı e, durumlar var arkadaşlar. Bunların hepsini e, artık almaya başlayacaklar kısaca. Şöyle bir bilgi veriyor. Orta Çağ boyunca kilise Antik Yunan felsefesinin yalnızca kutsal öğretilerini destekleyen düşünceleri almış, diğerleri ise dışlanmıştı arkadaşlar. Bunu söyledik zaten Orta Çağ Hristiyan felsefesinde. İşine yarayan kısmını, dine ters gelmeyecek kısmını almıştı sadece e, felsefik anlamda. Çeviri faaliyetleri sonrasında Batı'da bilim, teknik ve felsefi alanlarında büyük atılımlar yapılmış ve Rönesans İtalya'da ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Sonrasında bu süreç tüm Avrupa'yı etkisi altına alacak tabii ki. Şimdi e, hızlı bir gelişim diyor arkadaşlar. Orta Çağ boyunca ge-, gelişemeyen, Orta Çağ boyunca yapılamayan bilimsel gelişmeler bu dönemde yapılabilmiş diyelim arkadaşlar. E, arkadaşlar. Ee, İtalya'da ortaya çıkmış dedik. İlk olarak sanat alanında baş göstermiş e, Rönesans. Bu dönemde Cervantes, Montaigne, Shakespeare, Dante, Da Vinci, e, Michelangelo, Donatello, e, Raffaello gibi, e, Rembrandt ve Bellini de varmış gibi birçok sanatçı e, bu dönemde eserler ortaya koymuş ve döneme etki etmiş arkadaşlar.
Çevirilerle birlikte e, bilimde astronomi, matematik, tıp gibi alanlarda büyük buluşlar ortaya e, konulurken felsefede varlık, bilgi, inanç gibi konulara yönelik tartışmalara ve bunlara bağlı olarak da birçok fikrin oluşturulduğu, oluşturulduğu söylenebilir diyor arkadaşlar. Ee, belki tabloyu hatırlamışsınızdır Da Vinci'nin arkadaşlar, Mona Lisa. Şöyle bir bilgi vermiş bize. on beş ve on altıncı yüzyılların düşünce yapısı Rönesans felsefesi olarak adlandırılır. Rönesans felsefesi her şeyden önce bir geçiş felsefesi olarak değerlendirilen bir dönemdir. on yedinci yüzyılda biraz farklılık var. Bir ayağı Orta Çağ'da, diğer ayağı ise Yeni Çağ'da olan köprü e, gibidir diyor. Bu dönemin en belirgin özelliği coşkulu, yaratıcı ve parçalı bir yapıda olması. on yedinci yüzyıla birlikte bu parçalı yapı sistemli bir bütünlüğe kavuşmuş olacak. O anlamda on yedinci yüzyılda farklı bir noktaya koyacağız arkadaşlar. O parçalı yapıdan kurtulacak bir nevi. Ya da e, değişecek diyelim biz. Bir tane soru çözelim. Buna göre Rönesans felsefesi dönemi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Batı'da on beş on altıncı yüzyıllarda bilimde ve düşünce alanında yeni gelişmeler meydana gelmeye başlamış. Ortaya çıkan yeni perspektifler ve bilgiler Rönesans felsefesi olarak bilinen bu dönemi Orta Çağ düşüncesiyle Yeni Çağ düşüncesi arasında köprü rolü oynamaya yöneltmiştir. Bu dönemin çok yönlü felsefi gelişmeleri içerdiği söylenebilir. Çeşitliliğe yer vermeyen tek düze bir düşünce tarzıdır diyor. Bir geçiş dönemi felsefesidir. Doğaya yönelik sorgulamalar içerir. İnanç ile akıl uzlaştırma çabasındadır. Tanrı'yı merkeze alan bir düşünce tarzıdır. Ee, aslında cevabımız burada arkadaşlar Bursa. Şöyle açalım size tekrar, siz de görmüş olun da. Bursa geçiş dönemi felsefesi köprü görevi görmüştür dedik zaten. Diğer bütün şıklar Orta Çağ felsefesi için geçerli arkadaşlar. Kısaca özetlemiş de oluyor aynı zamanda. Şöyle geçelim arkadaşlar, sorulara vakit kalırsa geçeriz. Skolastik düşünce ile modern düşüncenin temel farkları diye bir başlığımız var. Evet, skolastik düşünceyi gördük ama bir de modern düşünce var. Bu ikisi arasındaki fark nedir? Ona bakalım. on beş on yedinci yüzyıl felsefesi Rönesans ile başlayıp on yedinci yüzyılda tam olarak yerini bulan bir düşünce tarzı olup modern düşünce olarak adlandırılan dönemdir. Kısaca arkadaşlar. Ee, birçok yönüyle de skolastik düşünceden ayrılmakta aslında akla ve bireye verdiği önem bakımından sivrilmekte arkadaşlar modern düşünce. Özellikle inanç ve bilgi konularındaki ayrışmanın net biçimde ortaya konması önemli bir husus olarak e, söylenebilir arkadaşlar.
Ee, şöyle bir bilgi vermiş yine bize. Orta Çağ'ın, Orta Çağ'ın yolu ve düşüncesi birdir. Rönesans'ta ise bu birlik bozulmuştur. Artık doğruya ulaşmak için pek çok yol vardır diyor. Tek düze değil, sadece dini söylediği değil, farklı farklı akımlar ortaya çıkacak kısaca. Bu dönemde yani Orta Çağ'da felsefeciler din adamlarıydı arkadaşlar. Hatta e, patristik dönemde hatırlarsanız kilise babaları dönemi demiştik bunlara. Rönesans'ta ise yazarlar, araştırmacılar, üniversite, yeni kurulan üniversite hocaları gibi e, kişilerin e, felsefe yaptığı, onların ilgi alanına girdiğini söyleyebiliriz felsefe için. Yine Orta Çağ filozofları doğrunun bulunmuş olduğuna inanıyordu. Çünkü dine bir inançları var. O anlamda iman etmişler zaten e, kesinleşti gibisinden, kesin bilgiye sahibiz gibisinden. Ama Rönesans filozofu ise kendine yeni ilkeler getiren bir dönemin temsilcisi sayacak arkadaşlar ve hep arayış içinde olacak, doğruyu bulmaya çalışacak. Skolastik düşüncenin toplumsal yaşamın her alanında etkin olduğu yerde modern düşüncede dünyevi bir özellik taşımaktan şey taşımamak, taşımaktadır. Hukukun, ekonominin, siyasetin ve sosyal hayatın rasyonel biçimde düzenlendiği görülmektedir diyor. Yani akıl ışığında, akla bakarak yapılmaya çalışılmış ama skolastikte düşüncenin toplumsal e, yaşamının her alanda e, etkin olduğu yerde diyor. Modern düşüncede bu böyle değildir diyor. E, yani skolastik düşünce e, yaşamın her alanında kendisine e, etki etmişken her alanda bu dinin etkisini insanlara dayatma anlamında göstertirken modern düşüncede biraz daha akla dayalı, aklın ışığında e, insanlara yaklaşılmış kısaca. E, doğayı ele alış tarzları olarak da farklılık var arkadaşlar. Skolastik düşünce açısından doğa, Tanrı tarafından yaratılmış statik yani durağan bir yapıdır. Dolayısıyla araştırılması ve incelenmesinin gereği de yoktur diyor. İlahi hakikat dışında öğrenilmesi gereken hiçbir şey de yoktur deyip bu anlamda kendi bilgiye de kapatacak aslında, bilime kapatacak. Ama modern düşüncede doğa tıpkı insanın kendisi gibi keşfedilmeyi bekleyen büyük bir hazine olarak görülüyor. Doğa bilimsel yöntemlerle tabiata ilişkin her şeyin bilinmesi amaçlanıyor arkadaşlar. Fizik, kimya, biyoloji gibi alanlar zaten oluşuyor. Orta Çağ'dan sonra artık tümel gerçe gerçekler yoktur. Bilginin kaynağının deney olduğu ve doğa üzerinde insanın egemen olması gerektiği savunuluyor. Bu gibi fikirlerin modernizmin doğuşuna temel e, oluşturduğunu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla hatta Bacon'ın fikirleri vardı. E, bilmek güçtür, doğaya hakim olmak lazım gibisinden bir yaklaşım bu dönemde var. Bu dönemde e, düşünce otoriteye bağlılık esastır skolastik düşüncede yani arkadaşlar. Ama modern düşüncede hiçbir kutsal veya kutsallık atfedilmiş bir bilgi dayanağı yer yoktur. E, dayanak akıl aslında, birey kendisi. Deney ve gözleme dayanmayan, aklın onaylamadığı hiçbir bilgiye güven duyulmamıştır. Çünkü bilimsel bir şey olabilmesi için, e, bilimsel yöntemden de bahsedeceğiz. E, deneyin olması lazım. Deneyerek e, bunun bulunması lazım gibi bir şey söyleyecekler arkadaşlar. Ve son olarak da skolastik felsefenin teolojik bir felsefe biçimde olmasına karşılık modern felsefenin bilim felsefesi biçimde olduğu söylemek gerekiyor arkadaşlar. Yani skolastik felsefede din temelli ama e, modern düşüncede artık bilim temelli, din arka planda kalıyor kısaca. E, bir bilgi daha verelim ekstradan. Orta Çağ'da içe kapalı bir sistemdi e, arkadaşlar ve dili Latinceydi ama yeni çağda e, çağa basamak olan Rönesans çok tarzların ve yolların olduğu bir dönem. Bu dönemde milli diller, yani ulusal diller de e, kendine yer edinmiş. Ulusal dillerle eserler verilmiş arkadaşlar. Şöyle bir bilgi vermiş bize arkadaşlar. Orta Çağ'da e, Batı'da tüm filozoflar aynı zamanda din adamlarıydı. on beşinci yüzyıllarda ise felsefeyle uğraşanların büyük ölçü, ölçüde yazarlar ve araştırmacılar olduğu söylenebilir. Bu tamamıyla anlayışın, o dini anlayışın değişmesinden kaynaklı arkadaşlar. Şöyle geçelim bir sorularımıza. Şuna bakalım mesela. Yukarıda verilenlerden hangileri Rönesans felsefesi için söylenebilir diyor. Akıl ve deney ön plana çıkmıştır. Doğruya ulaşmak için pek çok yolun varlığına inanılır. Düşünce dini otoritenin emrindedir diye e, üç farklı durumumuz var arkadaşlar. Akıl ve deney ön planda mı? Rönesans'ta evet, akıl ve deneyin öneminden bahsettik. Doğruya ulaşmak için pek çok yol var dedik arkadaşlar. Seçenek var, çok renkli dedik. Düşünce dini otoritenin emrindedir noktası arkadaşlar. Sıkıntı orada zaten. Dolayısıyla üç yanlış ama bir iki doğru. O sebepten cevap Denizli arkadaşlar. Bu tarz sorular da gelebilir. Devam edelim arkadaşlar. Bu dönemde ön plana çıkmış görüşler var arkadaşlar. Yani şeyde Hristiyan felsefesinde bunu çok yansıtamadık belki ama bu dönemde e, dönemin felsefesini e, etkileyen görüşler var arkadaşlar. Mesela hümanizmle başlayacağız ama diğer yöntemler nelermiş? Bilimsel yöntemden bahsedeceğiz. Kartezyen felsefeden bahsedeceğiz ve hukuk felsefesinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Hümanizmle başlayalım. Kavram olarak insancılık, insancıl anlamında kullanıldığını biliyoruz artık. İnsanı, pardon, insanın bu dünyadaki yerinin ve anlamının ne olduğunu gündeme getiren yönelime verilen addır diyor. En genel anlamıyla insanın merkeze alındığı, aklın ön plana çıkarıldığı anlayıştır. Bireyin önemsendiği, yani birey önemli, bireyin aklı önemli. O anlamda e, din değil birey, öbür dünya değil bu dünya anlayışı hakim hümanizmde.
İnsanın kendi bedeni, düşünce dünyası ve eylemleri üzerinde geleneksel otoritelere yönelik bir kuşkuyu açığa çıkaran hümanizm, insanı ve evreni yeniden yorumlama çabasıdır aynı zamanda. Dedim ya, e, Orta Çağ'da hep din din demiştik. Burada artık din bırakılıyor. Burada insan önemli, bu dünya önemli. İnsanın bu dünyadaki yeri önemli. O anlamda hümanizm diye bir akım çıkıyor. O da ilk olarak İtalya'da ortaya çıkacak hümanizm arkadaşlar. Yine bu hümanizm hareketiyle birlikte Antik Yunan kaynaklarına tekrar dönülmüş. Özellikle Platon ve Aristoteles çevirileri dikkat çekmektedir diyor arkadaşlar. Ee, insan üzerine konuştukları için. Aslında Sokrates de var ama e, burada özellikle Platon ve Aristoteles aslında damga vurdukları için onların düşünceleri alınmış. Bilimsel yönteme bakalım arkadaşlar. Yine on beş on yedinci yüzyılın düşüncesinin en önemli e, yönü de bilime yaklaşım biçimi ve yöntem konusunun önemsenmesi diyor arkadaşlar. Dogmaların, yani o dini kalıpların yerine deney, gözlem ve hesaplanabilir açıklamalar almıştır. O sebepten yöntem meselesi, yani bir şeyin bilimsel olabilmesi için ne yapılması lazım şeklinde yöntem meselesi e, konuşulmuş arkadaşlar. E, bu dönemin içinde Bacon ön plana çıkacak. Özellikle Bacon diyor tümden gelime yönelik eleştirilir ve tümevarımsal yöntemi ile öne çıkar, çıkarmışlar arkadaşlar. Bacon tümden gelimsel sonuçların yeni bir buluş ortaya koymadığını, sadece zaten bilinen bir şeyi daha açık ve seçik bir hale getirerek gözler önüne serdiğini söylemiştir. Yeni bir şey bulmuyoruz diyor yani. Yöntemle var olan şeyi açığa çıkaracağız diyor kısaca. Tümevarım yöntemi gözlem yapmak, tek tek gözlenen şeyler üzerinde düşünmek ve sonunda tüm gözlenenlerin ortak olarak ifade edilebilecek bir genel açıklamaya varmak esasına dayanır diyor. Yani tümevarım şu aslında arkadaşlar, tek tek durumlardan e, genel bir sonuç çıkarmak. E, mesela metaller, e, metallerle ilgili bir örnek var bununla ilgili. İşte birinci metal ısınınca genleşir, ikinci metal ısınınca genleşir, üçüncü metal de ısınınca genleşir. O halde bütün metaller ısınınca genleşir. Yani tek tek durumlardan, işte bir iki, tek tek durumlardan genel bir sonuç çıkardık. Bütün metaller deyip genelleştirdik yani. Kısaca e, tümevarım yöntemine kabul ederler. Yine Bacon tümden gelim yöntemiyle ilgili diyor ki çözümleyici bir e, yöntemdir. Yeni bulgulara ulaştıran bir yöntem değildir. Tümden gelim yapısı gereği tek başına doğa bilimlerinde yeni buluşlar yapmaya uygun bir yöntem değildir. O sebepten tümevarımı e, seçiyor. Bacon'a göre bilgi güçtür ve bilmek doğaya egemen olmaktır. Bu da buradaki bilgi bilimsel bilgiden başkası değildir. Çünkü bilimsel bilgi doğanın işleyişini bilmemizi sağlar ve bu da doğa olaylarını kontrol altına almayı kolaylaştırır. Yani bilmek güçtürden şunu anlayacağız arkadaşlar. Biz doğayı bilirsek, doğanın kurallarını, doğanın bilgisine sahip olabilirsek doğaya da hakim olabiliriz. Ee, yani baktığımızda da evet gerçekten durum böyle. Ee, Hep teknik bilgiden aslında örnek veriyorum ama e, mesela elimizde bir yer kazacağız. iki üç günde belki bir haftada kazacağımız bir yere işte kepçeyle iki dakikada kazıyoruz. Bu mesela e, bilimin bu anlamdaki değeridir arkadaşlar. E, ve doğaya hakim olma noktasında bizim ne kadar etkili olduğumuzu, bizim bilerek doğaya nasıl hakim olabileceğimizin bir göstergesidir arkadaşlar. Ya da bu e, şeyler için, madenler falan çıkartılmak için dinamitler kullanılır arkadaşlar, biliyorsunuzdur belki. E, belki bir tepe ya da bir dağ mesela e, oymaya çalışacağız. Bu bizim e, elimizle ya da işte baltalarla falan girişiyoruz. Günler alacak ama bir dinamitle mesela iki saniyede halledebiliyor mesela insan. O anlamda bilmek güçtür diyor arkadaşlar. Yani şey olarak bizim e, üstünlük sağlayamadığımız şeyler var. Mesela e, deprem olabilir. E, deprem aslında güzel bir örnek. E, depremden devam edeyim. Deprem olabilir. Depreme yönelik mesela çözüm bulamadık. Depremi önceden tahmin edemiyoruz ama belki de bilmediğimizden, bilmediğimiz şeyler var. Ee, gelecekte depreme yönelik de ne bileyim işte bir yarım saat önceden haberdar olmak ya da e, daha fazla önlem alabilmek. Bugün Japonya mesela bunu yapıyor ama e, daha üstünde bir deprem olursa Japonya'nın da hani bir yere kadar dayanır sonuçta. Daha üstü bir depremde bile e, dayanabilecek bir bilgiye sahip olursak, o anlamda e, önlem alabiliyor olursak eğer zarar görmeyeceğiz. O anlamda bilmek güçtür demek istiyor. Bilirsek biz doğayı kontrol altına alabiliriz, doğaya hakim olabiliriz diyecek. E, Kartezyen felsefeye geldik arkadaşlar. Kartezyen felsefe deyince aklımıza direkt Descartes gelmesi lazım. Metodik şüphecilik aslında gelmesi lazım aynı zamanda. Descartes e, şöyle bahsediyor arkadaşlar. Kartezyen felsefede e, bu felsefe tarzı için matematikselleştirilmiş bir yapıdadır ve niceliksel düşünmeyi öncelemektedir diyor. Descartes'in doğru bilgiye ulaşmak için geliştirmiş olduğu yöntem metodik şüphe denmektedir. Bu yöntem oldukça basit bir temele dayanmakta. Apaçık bilgilere ulaşana dek en küçük bir doğru olmama ihtimali taşıyan şeyi doğru kabul etmemek e, diyor arkadaşlar. Yani şüphe duyulmayacak hale kadar getirmek diyor kısaca. Descartes kesinlik e, arayışını ilk önce duyular yoluyla elde edilen kanıtlara başlamış. Görme, dokunma, tatma, işitme ve koklama arkadaşlar tabii bunlar. Duyularımıza güvenebilir miyiz? Tam olarak güvenemeyeceğimizin sonucuna varıyor kendisi.
Ee, belki çoğu zaman bizi aldatmazlar ama aldatabileceklerine dair küçücük bir ihtimal bile e, Descartes'in onlara tamamen güvenemeyeceğimizin anlamına geldiğini söylüyor arkadaşlar. Bu anlamda evet, yani çoğunlukla mesela gözümüz bizi aldatmaz belki ama bazı durumlar var, e, sıkıntı. Dolayısıyla ya şey örneği var. Bu su bardağının içine kalem, e, siz de evde de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kalem koyduğumuzda gözle baktığımızda o kalem kırık gibi gözükür. Suyun e, yapısından kaynaklı. Kırık gibi gözükür. Göz kırık diyor ama ben de biliyorum ki o kalem kırık değil. Dolayısıyla bu tarz mesela bu durumda gözüm beni aldatmış oluyor işin doğrusu. Gözüme göre baktığımızda e, aldatmış oluyor. Bir tane durum bile e, aldatıcı olursa eğer ben şüphe ederim. Hangisi doğru hangisi değil acaba? Şüphe duyulmayacak hale getirmek lazım bilgiyi diyor. Her şeyden kuşku duyabilirim ama kuşku duymamın kendisinden kuşku duymamam diyen e, şey duyamam diyen Descartes, kuşku duymak düşünmektir. Düşünüyorum o halde varım diyerek apaçık kesinlikle bilgiye ulaştığını belirtiyor. Şimdi e, mevzu şu arkadaşlar. E, kuşku duyulmayacak bir bilgiye ulaşmak çabası içerisinde. E, Descartes bu arada matematikçi, analitik geometrinin kurucusu. E, matematiğe çok güveniyor ama matematik dahil her şeyden şüphe duymak lazım diyor. E, şüphe duymamaktan ancak şüphe duymam. Şey, kuşku duymamanın kendisinden ancak evet, yani bir tek onun doğru olduğuna, kuşku duyduğuma e, inanabilirim. Her şeyden kuşku duyarım diyor kısaca. E, kendisi dahil bu arada. E, işte bu kuşkunun da sonucunda kesin bilgiye ulaşmak hedefinde. Metodik şüpheye doğru geliyorum zaten. O anlamda e, bu vurguyu yapacağım ama e, her şeyden kuşku duymak lazım. Kesin kabul ettiği matematikten de bu sebepten kuşku duyuyor. E, o güne kadar kesin kabul edilen bilgiler var çünkü e, Descartes'e gelene kadar ve bu kesin kabul edilen bilgilerin sarsıldığını görüyor. İşte mesela dünya düz mü yuvarlak mı meselesinde dünya düz değilmiş de yuvarlakmış mesela. Bu o gün için, bugün çok, çok basit bir şey söylüyorum mesela sizin için ama o gün için gerçekten çok önemli bir bilgi. Dünya düz mü yuvarlak mı? Kesin kabul edilen bilgilerin bu şekilde sarsıldığını görünce her şeyden şüphe etmeye başlıyor artık ve en başa geliyor. Düşünüyorum o halde varım. Cogito ergo sum diye geçer arkadaşlar Latincesi. Ee, düşünüyorum o halde varım diyor. Ben kuşku duymayacağım bir şey buldum diyor. Çünkü düşünüyorum bir şey var. Düşünüyorum o halde varım diyor. Ee, daha sonra Tanrı'yı kanıtlamaya girişecek arkadaşlar. İşte ben e, sınırlı bir varlığım, e, eksiğim diyor. Ama sınırsız olan mükemmel bir varlık tarafından yaratılmış olmam lazım. Çünkü ben hep yoktum. Sonradan var oldum. Beni var eden mükemmel bir varlık olmalı. O da Tanrı'dır diyor arkadaşlar. Ve Tanrı'yı da kanıtlıyor. Daha sonra evreni kanıtlamaya çalışıyor arkadaşlar.
Descartes'in bu çıkarımı düşünen benliği temele alan, onu öz, özneleştiren bir yaklaşımdır diyor. Bu özne algı, e, algılayışı on beş on yedinci yüzyıl felsefesinin çıkış noktası olacak arkadaşlar. Özne bilginin de merkezi olarak değerlendirilmiştir. Descartes mantık ya da ontolojiye değil, bilgi kuramının ana meselesi olan bilginin imkanı, kaynağı ve e, sınırlarıyla başlamıştır. Yani o epistemolojinin harekette ontolojisini kurmuş, nesnenin değil öznenin varlığını tasdik etmiş, özne felsefesi ya da bilinç felsefesi yaparak felsefede yeni bir çığır açmıştır arkadaşlar. Ee, aynı zamanda akılcı, rasyonelist olduğunu bilelim arkadaşlar. Daha sonrasında Tanrı'nın varlığını kanıtlıyor. Dedik arkadaşlar mükemmellik kavramından, bizde mükemmellik e, kavramı var. Biz kusurluyuz, bizi var eden mükemmel bir varlık olmalı diyor kısaca ve Tanrı'nın varlığını kanıtlıyor, sonra da evreni kanıtlıyor dedik. Varlık anlayışında da arkadaşlar dualizm, yani ikici bir e, tavır sergiliyor. Ona göre Tanrı dışındaki tüm varlıklar sonlu tözdür. Tanrı sonsuz tözdür ve kimseye ihtiyaç ihtiyacı yoktur. Tanrı'nın dışındaki her varlık ruh ve madde olarak e, olmak üzere iki tözden oluşmuştur. Ruh düşünmekte, madde ise yer kaplamakta. Birbirine indirgenemeyen bu iki töz zaman zaman birbirini etkilemektedir diyor. Yani Tanrı dışındaki varlıkların madde ve ruhları olduğunu söylüyor arkadaşlar. Madde ve ruh dediği için arkadaşlar ikici, dü, dualist yani ikici bir filozoftur kendisi. Töz töz diye bir kavram geçiyor. Daha önce söylemiş miydim hatırlamıyorum ama töz de arkadaşlar var olmak için kendisinden başka bir şeye ihtiyaç duymayan şey. Ruh mesela. Ruh var olmak için, bu arada yaratıcı anlamda bir şey düşünmeyin. Evet, hepimiz Allah'a muhtacız o anlamda ama e, yaratılma anlamında, yani var olma anlamında başka bir şeye ihtiyaç duymayan. Mesela e, hep şey örneğini veriyorum ama tuz örneği veriyorum işte sodyum klorür diye arkadaşlar. Sodyum tek başına bir tözdür mesela. Var olmak için başkasına ihtiyaç duymaz kısaca. Bir e, birleşimle, bir karışımla elde edilmemiş yani. Analitik geometriyi kurmuş dedik arkadaşlar. Geometrik oranları cebir denklemleri şeklinde ifade etmeyi de başarmış kısaca arkadaşlar. E, metodik şüphe dedik ama e, vurgusunu tam yapamamış olabiliriz. Metodik şüphede de arkadaşlar dedim ya e, her şeyden şüphe ediyor. Sıkıntı yok onda. Ama şüphesinin bir sonu var arkadaşlar. Şüphe araçtır. Septikleri de gördük hatırlarsanız. Septiklerde şüphe amaçtı. Her şeyden şüphe ediyor ama sonuna kadar şüphe ediyor. Şeyde de bir metot olarak e, gördüğü için metodik şüphe diyor zaten. Bir yöntem yani doğru bilgiye, kesin bilgiye, kuşku duyulmayamayacak bir bilgiye ulaşmak için bir yöntemdir metodik şüphe. E, her şeyden şüphe eder, kendinden dahi şüphe eder ama şüphesinin bir sonu var arkadaşlar. Ben doğru bir bilgiyi buldum. Mesela kendi varlığını kanıtladı. O kesin tartışmasız artık e, deyip şüphesinden orada vazgeçti. Şüpheyi araç olarak kullandığı için, yöntem olarak kullandığı için e, metodik şüphe diyeceğiz buna kısaca.
Hukuk felsefesi arkadaşlar. Hukuk felsefesinde de aslında dönemin yapısından biraz bahsedeceğiz. Orta Çağ sonlarında Avrupa'daki feodalitenin siyasi bir sistem olmaktan çıkması ve kilisenin etkisinin yitirilmesi neticesinde modern devlet yapısını da ortaya çıkaracak. Yani hümanizmle insanlar o birey yapısı değişti ama devlet de değişiyor. Bakalım ne olmuş? Rönesans döneminde monarşik devlet düzenine geçen Avrupa'da pek çok düşünür devlet, hukuk ve egemenlik kavramları üzerine teoriler oluşturmuşlar. Rönesans'ın doğalcı tavrı sonucu doğal hukuk, insanların doğaları gereği sahip oldukları haklar, doğal adalet gibi kavramları, kavramlar e, hukuk ve siyaset felsefesinin temel ilkeleri haline <coughs> gelecek arkadaşlar. E, yapı değişiyor. O feodalite, o derebeyliği dedik ya, e, tek tek e, krallıklar gibi. Onlar kalmamış. Tek kişilik e, bir monarşi, herkesin bağlı olduğu bir kral şekline dönmüş kısaca arkadaşlar. Orta çağ, çağın evrensel devleti Tanrı devletinin yeryüzündeki temsilcisi olan kiliseydi ve bütün siyasal gücü kendi elinde bulundurduğundan her türlü ulusal siyasal oluşumun ve ulus devletlerin üstündeydi kilise, ama artık modern e, anlayışla birlikte e, bu durumda son bulacak kısaca. E, şöyle geldik ama Machiavelli'den burada biraz bahsediyor. O hukuk felsefesi dedik ya, o değişimden bahsettik. Ee, Ütopyalar kısmına aslında biraz giriş yapmış oluruz ama e, biraz bahsedelim Machiavelli'den. Hükümdar adlı bir ütopik bir eseri var. Orta Çağ'dan sonra gelen Rönesans düşüncesini temsil eden bir siyaset görüşü ortaya koymuş. Yapıtının ulusal ve laik bir devlet anlayışı e, sunuyor. Hükümdar da güce dayanan ulusal devlet idealini ortaya koyar ve devletin hükümdarın ya da egemenin gücünü bir ulusa dayandırmaktan, şey dayanmaktan alması gerektiğini öne sürüyormuş. Buna göre devlet gücünü kiliseden almamalıdır, kiliseye bağlı olmaktan kurtulmalıdır. Amaca ulaşmak için her yol mübahtır. Bu sözü duyabilirsiniz belki. E, Machiavelli'ye ait. Din, ahlak, hukuk devlete bağlıdır ve egemen güç olarak hükümdar devletin varlığını devam ettirmek, gücünü artırmak uğruna bunları birer araç olarak kullanabilir. Asıl amaç devletin varlığı ve gücüdür. Çünkü devlet olmadan din, ahlak, hukuk gibi kurumların da bir anlamı olmayacak diyor. Dolayısıyla devletin e, yaşaması için, ayakta kalması için her yol mubahtır diyor arkadaşlar. E, devlet yoksa din de olmaz, siyaset de olmaz, e, hukuk da olmaz, adalet de olmaz diyecek. İnsanların doğuştan, doğuştan getirmiş olduğu doğal hakların olmadığını inanıyor. Yasa koyucu bu açıdan sınırsız bir özgürlüğe sahiptir diyor yönetici. Tüm yasalar imparatorun idaresine bağlı kılınmıştır. Yasaların tek ölçütü egemen, egemenin iradesidir diyecek arkadaşlar. Bu ütopik tabii, belki biraz abartı gelebilir size ama E, bu anlamda dönemin o orta çağın e, etkisini biraz kırmaya çalışmışlar. E, Rönesans'la birlikte oluşan krallıklardan da biraz aslında bahsedip e, yapısından biraz e, bilgi de vermiş bize. Machiavelli'nin yaşadığı dönemde İtalya'da ulusal birlik yokmuş, küçük şehir devletlerine bölünmüş ve bir İtalya'ya ulusal birliği kazandırma idealiyle hükümdarı yazmış. Ona göre bu bölünmüşlüğün nedeni de Roma Vatikan Kilisesi, Kilisesi'ydi. Bu anlamda kiliseye karşı, dine karşı geliyor diyelim arkadaşlar. Şimdi e, vakit olarak şu soruyu çözebiliriz arkadaşlar. Bir soru çözelim, bitirelim. Parçaya göre devlet adamının görevi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Machiavelli'ye göre bir hükümdar için tarihteki örnekleri savsaklamaktan daha büyük bir tehlike olamaz. Çünkü somut, güncel bir sorunla karşılaşan devlet adamı tarihte her zaman buna benzer bir olayı, olay örneği bulacak ve bu benzerlik aracılığıyla doğru şekilde karar alıp eylemde bulunabilecektir. Bu bakımdan geçmişe ilişkin bilgi güvenilir bir yol göstericisidir diyor. Egemen gücün yetkilerini yasalarla sınırlandırmak, bireyler arasındaki eşitsizliği ortadan kaldıracak toplumsal normlar oluşturmak, toplumsal bütünleşmeyi engelleyecek unsurları ortadan kaldırmak, geçmişe ilişkin bilgilerden yararlanarak soruları çözmek ve gelecek için hazırlanmak, bireyi ahlakça olgunlaştırıp Tanrı'yı, Tanrı'yla bütünleştirmek diyor. Ee, arkadaşlar çok net herhalde ama e, D şıkkı geçmişteki, geçmişe bakıp bugünle ilgili değerlendirme yapmak gerekir. En temel sağlam bilgi odur diyor. Bugünlük burada kaldık bu ders arkadaşlar. Bir dahaki derste bu dönemin Rönesans'ı bitireceğiz, yani on yedinci yüzyıla kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.